Arkadaşlar Karahanlılardan bahsettik. Biraz da Gazne siyasi tarihinden bahsedelim. Hatırlatıyorum. Karahanlı ile Gazneli'yi ben size karşılaştıracağım sonunda. Gaznelilerin sonunda. Karahanlılar İslamiyet'i Asya'da kabul eden ilk Türk devletiydi. Herkes Türkçe konuşur. Devletin resmi dili İslamiyet'ti. Türkçenin resmi dili ilan edilmesi de Karahanlılar açısından önemliydi. Dur hemen Gazneli'ye geçmeden hani ilk Türk İslam eserlerini paylaştık. Şunları da söylemekte fayda görüyorum. Yavrucuğum arkadaşlar Karahanlılar zamanında ilk burslu öğrencilik demiştim. İlk eğitim yerleri olan Semerkant medreseleri, kervansarayları da söyleyelim ama arkadaşlar ticaret hayatını iyileştirmek için ilk kervansaraylar, ribat derler biliyor musun? Sorularda da geçer. Kervansaraylar, ribatlar ticaret güzergahlarındaki belli noktalarda yapılan dinlenme, konaklama yerleridir. Hem tüccarların selametli bir şekilde hani gidecekleri yere ulaşmalarını sağlar, hem de bölgedeki iç güvenliği koordine etmek için de önemli noktalardır arkadaşlar. Arkadaşlar Türk tarihi ilk hastane, hani şifahane bağlamındaki bimarhaneler bu dönemde yapılmıştır. Çok yerde görmüşümdür. Tımarhane diyeceğim şimdi, yanlış anlaşılmasın. Akli ve ruhi hastalıkları tedavi etmek bakımından önemli yerler, şifa yerleri de yine Karahanlılar'da çok öne çıkar. Karahanlılar'da gördüğünüz gibi sosyal devlet anlayışı çok güçlenmiş, devlet ile halk arasındaki münasebet, rabıta sıkı tutulmuş. Dönemin ilk Türk İslam eserleri kültür hayatının ne derece geliştiğini gösterir. Ya bunların yazılması bir tesadüf mü zannediyorsunuz? Karahan hükümdarlarının desteği olmasaydı, devlet bu kültürel ortama, bu değerli hocalara hürmet etmeseydi, onların gözetiminde nice müritler, nice alimler yetişmeseydi, sizce kültür tarihi bu kadar zenginleşir miydi? Karahanlıların Türk tarihindeki yeri ve önemi ilk Türk İslam eserlerini vücut bulmasıdır. Türkçenin resmi dil kabul edilmesi Karahanlıların ne derece milliyetçi yapıya düşkün olduklarını gösterir, olur mu? Karahanlılarda Türkçenin resmi dil olması milliyetçi yapıyı gösterir. Şimdi gönül rahatlığıyla size Gaznelilerden bahsedebilirim. Gazneliler bakınız arkadaşlar 963, aslında 1040'ı niye yazmamışım araya? Hemen ben belirteyim yine. 963, 1040, 1187 olur mu? 1040 Dandanakan Savaşı ile zayıflayacaklar, yıkılış sürecine girecekler. Siyasi hayatlarının bitmesi en son 1187 olacak. Canlarım arkadaşlar, canlarım, Gaznelilerin kurucusu Alptigin Sebüktigin'dir. Bir soruda gördüm biliyor musunuz? Bunu mutlaka sizinle paylaşmak istiyorum. Tek bir cümle ön yargı var orada. Hani cümlede şöyle diyeyim, paragraftan ziyade bir ön bilgi vermiş. Tırnak içinde şu var. Soruda şunu söylüyor. Gazne Devleti'nin kurucusu Alptigin ve Sebüktigin'dir. Tırnağı kapatmış. Soru şu. Bu bilgiye bakılarak, sadece bu bilgiye bakılarak Gaznelilerin menşei, kökeni nedir? Öğrencilerimiz hep soruyor hocam menşei derken, bak kavram bilmezseniz, tarih literatürü duymamış iseniz soruda yürüyemezsin yavrucuğum. Menşei derken soyu yavrum, soyu, kökeni kimdir? Ya kimlerdendir? Gaznelilerin soyu sopu kime dayanır demek istiyor.
Nereden bileyim, bir cümle var diyor çocuk bana. Ama bakın cümleye bakar mısın? Gaznelilerin kurucusu Alptigin, Sebüktigin'dir derken Tigin geçiyor da. Ben size öğrettiğim Tigin Türklerde ordu komutanlarına, hanedan mensubu erkek üyeleri verilen bir ünvan değil miydi? Tigin sözcüğünün geçtiği yerde arkadaşlar, Tigin sözcüğünün geçtiği yerde mutlaka canlarım, mutlaka Türklük vardır. Kesinlikle söylüyorum, Gaznelilerin kurucusu Türktür. Gazneliler bir Türk İslam devletidir. Ve nitekim bulunmuş olduğu bölgenin adını alır. Hep böyle geriye dönük bak bağlıyorum size bilgiyi. Canlarım, Türk devletleri ya kurucusunun adını alır ya da kurulduğu coğrafyanın adını alır, hatırlatırım. Ta 2. Göktürk konusunda söyledim size bunu. 2. Göktürklerin kurucusu Kutluk Kağan. Onun adına Kutluk Devleti de deriz demiştim. O gün daha o konuyu anlatırken burayı örnek verdim. Mesela Afganistan, Gazne, Pencap dolaylarında kurulan Türk devleti Gaznelilerdir dedim. Bak ileride konuşacağız. Selçuklu Devleti'nin kurucusu ve isim babası Selçuk Bey değil mi? Osmanlı Devleti'nin kurucusu ve isim babası Osman Bey değil mi? Önemli belirtirim. Türk devletlerinde ya kurucunun ya da kurulduğu coğrafyanın ismini almak vardır. Bazen de Türkler bir bölgeye isim vermiştir, değil mi? Canlarım arkadaşlar, Gaznelilerin kurucusu Alptigin, Sebüktigin'dir. Bulunmuş olduğu bölgenin adını aldılar. Gazneliler 10. asırda arkadaşlar siyasi hayatlarına başladı. Durum şöyle gelişecek. Alptigin ve Sebüktegin'den sonra hep sizin de bildiğiniz devletin en parlak siması, belki de Gazne tarihinin en başarılı devlet adamı Gazneli Mahmut arkadaşlar. Gazneli Mahmut tarihin çok parlak siması hakikaten. O ne mübarek, o ne değerli bir Türk beyidir kim bilir. Kaynaklar, kitaplar onu yazmalıdır ciltlerce. Dönemin tarihçisi Utbi, Gazneli döneminin tarihçisi, bakın siyasi coğrafyaları, Gazne tarihinin büyük isimlerinden Utbi, Tarihi Yemin adlı eserini yazmış. Gazneli Mahmut'a ithafen onu anlatıyor. Ciltlerce eserinde onun siyasi aktivitelerini, Gazneli Mahmut'un İslam'a olan takvasını, düşkünlüğünü, İslamiyet'e olan hani tebliğ, yayabilme gayesini ve onun siyasi devlet adamlık dehasından bahsediyor ya. Eserler yazmalı Gazneli Mahmut'u zaten. Hem Türk tarihinde sultan ünvanını kullanan ilk kişi olmayı hak edecek kadar meşakkatli işler yapmış. Bakınız dile ne kadar kolay geliyor. Hindistan'a 17 sefer yaptı demek. Hakikaten Gazne'nin bulunmuş olduğu coğrafya çok önemli. Belirtmeden de duramayacağım ki Afganistan, Gazne, Pencap dünyanın yüksek dağların olduğu bir yer. Bu Gazne var ya arkadaşlar, yüksek dağlar arasında bir çanak ovadır. Hani bulunmuş olduğu coğrafya, çevre etkenlere bakarsanız çok da fazla yaşamaya, geçinmeye elverişli değildir. Üstelik Asya alt kıtası, Batılıların Indiyası, Türk tarihçilerine göre Birmanya, Asya alt kıtası Hindistan sınırında bir yer. Oraya geçmek, Hindistan coğrafyasına geçmek, ilerlemek, Hindikuş dağlarını aşmak kolay mı zannediyorsun? Gazneli Mahmut'un tek derdi İslamiyet'i yaymak. Tebliğ ve irşad, emri bil maruf, nehy anil münker.
Her Müslüman Türk beyi bunu kendine vazife bilir. Ben size ne söylemiştim? Es sultanu zılullahi fil arz yevmi ilahi küllü mazlumin. Arz ile arş arasında, yeryüzü ile gökyüzü arasında nizamı alem için varız biz. Biz Türklerin yaşam gayesi budur. Arz ile arş arasında zalim varsa işini bitirmek, mazlum varsa sırtını sıvamaktır Türk'ün görevi. Gazneli Mahmud İslamiyet'i yaymak, Türklüğün nizamı alemini o coğrafyaya kast sistemiyle asırlardır cebelleşen Hindistan coğrafyasına götürmek üzere büyük meşakkatlere kalkışıyor. Bence de sadece bir Türk beyi bunu başarabilirdi. Hindistan'a yapmış olduğu defalar süren seferlerle Hindistan'a ulaşıp İslamiyet'in orada şekillenmesi için yeni bir adım atıldı. Gazneli Mahmut'un Hindistan seferleri sonrasındaki başarıları İslam coğrafyalarında duyulmayacak mı? Halife Hazretleri bunu takdir kılmayacak mı? Gazneli Mahmut'un başarılarına ithafen halife tarafından kendisine bildiğiniz gibi Sultan ünvanı bağışlanmış. Türk tarihinde Sultan ünvanı Gazneli Mahmut'a çok da yakıştı arkadaşlar. Gazneli Mahmut arkadaşlar Hindistan seferlerinden sonra devletini siyasi olarak güçlendirmeye çalıştı. Durun önce ondan bahsedeyim de Dandanakan'a geçmek lazım. Gazneli Mahmut'un bir derdi ve bir kederi var. Gazneli Mahmut'un oğlu Mesut. Siyaseten devlet adamlığı çok güçlü değildir. Bazen öğrencilerimiz soruyor, hocam tarihte hep mi başarılar var? Yani hani başaramayan devlet ve siyaset adına bilgi eksikliği olan yok mu? Var. Var. Bir tarihçi nezaketiyle ancak şu kadarını söyleyebilirim. Gazneli Mesut siyaseten çok büyük hatalar yapacak. 1035, 1037, 1040'da 3 kez Selçuklu'ya yenilmiş arkadaşlar. Gazneli Mesut'un zaten hani devlet adamlığı becerisi çok gelişmemişti. Babası Mahmut bunu fark etmiş olmalı. Burası çok önemli. Gazneli Mahmut devletinin siyasi geleceğini düşünerek bir şeyi fark etti. Büyümekte olan Selçuklular vardı yukarıda. Selçuk Bey'in gölgesinde büyümekte olan bir Türk sülalesi yeni bir cihan devletine yürüyordu. Gazneli Mahmut bunun kendi siyasi hayatı açısından bir tehlike olduğunu gördü. Hiç gücenmece yok. Türk Türk'e niye huylansın deme. Aynı coğrafyada biz biliriz ki bir geline iki damat olmaz. Türk dünyası nazlı gelin gibidir. Bir gelin iki damat olur mu hiç? Aynı coğrafyada Türk devletleri birbirini nasip kılmaz. İşte Gazneli Mahmut'a hak ver. Yukarıda büyüyen Selçuklu'dan, öbür tarafta kıvranan Karahanlı'dan rahatsız. Siyasi olarak tam gücü elde edebilmesi için coğrafyasında, muhitinde, cihanda kendisinden daha güçlü birini görmemesi gerekir. Bu durum bu. Daima böyle zuhur edecek. Başka bir yere taşıyayım mı sizi? Örneği başka bir yerden vereyim mi? Ta Timur, Semerkant Hakanı Timur'un Ankara Savaşı için nasıl desem ya da Ankara Savaşı'nı aralanacak kapıda Yıldırım Beyazıt'ı rakip görmesi de aynı şey değil miydi? Evet, Asya'nın hakimi, cihan hakimi olmak isteyen Timur, Osmanlı hükümdarı Yıldırım Beyazıt'ı kendine rakip görmemiş miydi?
Tarih bilginizi kullanarak örnek olsun diye söyledim. İşte benim Gazneli Mahmut'um da, Gazneli Mahmut da Selçuklu'yu rakip görmüştü. Selçuklu sülalesinde Selçuk Bey'in hayattaki tek oğlu Arslan Yabgu'yu kaçırıp Hindistan'daki Kalincar Kalesi'ne hapsetmiş. Amaç Selçuklu'nun büyümesinin önüne geçmekti. Ancak Gazneli Mahmut vefat etti. Arslan Yabgu'nun akıbetini merak ediyorsan Hindistan Kalincar Kalesi'ne bertaraf olmuştu zaten. Zannetme ki Selçuklu'nun başına geçecek kimse kalmadı. Selçuklu yok olmadı. Aksine Selçuklu'nun başına ne oldu? Selçuk Bey'in torunlarından Tuğrul ve Çağrı geçti hem de aynı anda. Bu ne oldu? Selçuklu'nun ihtişamla güçlenmesine ne yazık ki Gazneli Mahmut'un ölümüyle beraber Gazneli Mesut'un başa geçmesiyle başlayan siyasi hatalar dönemine vesile oldu. Gazneli Mahmut göçüp gidince şu fani alemden Gazneli Mesut devleti idare edemedi. Çünkü Gaznelilerin çok önemli bir özelliği var. Sona saklıyordum aslında. Gazneliler ilk çok uluslu Türk devletidir yavrucuğum. İlk çok uluslu Türk devleti, yani bulunmuş olduğu coğrafyada farklı kimlikler var, farklı toplumlar var. Nüfus bakımından, köken bakımından farklılıklar var. Türk var, Arap var, belki duymamışsınızdır, Gurlular var, onlar Afganistan'ın yerlisi. Tabii ki Afganlar var. Bak Hindistan'ın alınmasından sonra o bölgenin Hintli halkı, Gazne vatandaşı olanlar var. Diyeceğim o ki sadece Türkler yaşamıyor ki. Dilde, kültürde, yaşam ögelerinde çeşitlilik var. Gaznelilerin bu çok kültürlü, kozmopolit hali siyasi olarak da yönetimi zorlaştırmış. Anlayacağınız Gazneli Mesut bu siyasi gücün altından kalkamadı, güçlüğün altından kalkamadı ve nitekim Büyük Selçuklu ile yapmış olduğu mücadeleleri kaybetti. Büyük Selçuklu'nun başındaki Tuğrul ve Çağrı Beylerin dehasını geçemedi. Gazneli Mesut devletinin siyasi yalnızlığa doğru ite dursun. 1040 Dandanakan Savaşı'nın tarihi önemi şudur. Bir devletin siyaseten zayıflamasına, başka bir devletin kurulmasına vesile oldu der soruda. Daima bu çıkacak karşınıza. Dandanakan Savaşı Gaznelilerin yıkılış sürecine girmesine, Selçuklu'nun resmen ve ihtişamla büyümesine vesile olmuştur. Sevgili arkadaşlar, Dandanakan Savaşı bir dönüm noktası. Bunun üstüne çok duracağım. Dandanakan Savaşı Gaznelilerin siyaseten yıkılışa sürüklenmelerine, bak yıkıldı demiyorum. 1040'da zayıflamaya başlıyor. En başta da söyledim ya, 1187'de ta siyaseten bitecekler. Yıkılış sürecine girmesine ancak Selçuklu'nun resmen ve ihtişamla güçlenmesine de vesile oldu. İleride gördüğünüz gibi Gurluların isyanıyla 1187'de tamamen yıkılacaktır arkadaşlar. Gaznelilerin Türk tarihindeki yeri ve önemini de söyleyeyim de öyle Selçuklu'ya geçelim. Arkadaşlar Gaznelilerin Türk tarihindeki yeri ve önemi. Canlarım, az önceden beri belirttiğim gibi Gazneliler çok ulusludur, kozmopolittir. Yani Gazne coğrafyasında farklı milletler bir arada yaşıyor. Türkler, İslamiyet'i yaymaya gelmiş ve kalmış olan Araplar, bölgenin yerlisi Afganlar, Gurlular, Hintliler, Takdir buyurursunuz ki farklı milletler, farklı kültürler, farklı yaşayış şekilleri değil mi? Bu durum biraz daha yönetimi güçleştirecektir. Gazneli Mahmut zamanında bu zorluğun üstesinden gelmiş ama Mesut ve sonrakiler zamanında bu hani çok da kabiliyetlice idare edilemeyecek. İlk çok uluslu Türk devleti Gaznelilerdir. Gaznelilerin bulunmuş olduğu coğrafya zaten stratejik olarak sıkıntılar coğrafyası. Bu durum dilde, kültürde çok yönlülüğü beraberine getirmiş. Sorularda da görürsünüz. Gaznelilerde sarayda ve orduda Türkçe, halk arasında Arapça, resmi yazışmalarda Farsça konuşulurdu arkadaşlar. Gaznelilerde sarayda ve orduda Türkçe, önemli belirtirim. Halk arasında Arapça, resmi yazışmalarda da Farsça konuşulurdu. Şimdi bu Gazne tarihi için hani nasıl bir durumu zaruriyet haline sokuyor? Yani nasıl desem Gazneliler Karahanlı ile o zaman farklılık mı arz ediyor? Evet, Karahanlı'da herkes Türkçe konuşurdu. Herkes Türktü. Ama bakar mısın Gazneliler'de sarayda orduda Türkçe. Peki ben size soracağım. Bir düşünür müsünüz? Ya bu neyi gösterir? Sarayda ve orduda Türkçe konuşulması, halk arasında Arapça konuşulması neyi gösterir arkadaşlar? Sarayda orduda Türkçe konuşulması saray ve ordunun tamamen Türklerden oluştuğunu, değil mi? Halk arasında Arapça konuşulması halkın tamamının, öğrencilerimiz bana diyor ki hemen sizden de duyar gibiyim, halkın tamamının Araplardan oluşması diyorsunuz. Sakın yavrum, daha az önce söyledik. Gazneliler çok ulusludur dedim. Halkın tamamı Arap değil ki, farklı milletler var. Türk, Arap, Afgan, Gurlu birçok kavim var. Sakın halk arasında Arapça konuşulması halkın tamamının Arap olduğunu değil, halkın tamamının Müslüman olduğunu gösterir. Tamam mı? Sarayda ve orduda Türkçe konuşulur. Bu durum saray ve ordu teşkilatının Türklerden oluştuğunu gösterir. Adet bu, usul bu. Halk arasında Arapça konuşulması halkın tamamının Müslüman olduğunu gösterir. Kur'an dili Arapçayı kullanıyorlar. Resmi yazışmalarda Farsça konuşulması resmi işlere Fars, İran kökenlilerin çok geldiğini gösterir. Zaten Gazne döneminin bilim, kültür, sanatında da, sanat hayatında da hani hep böyle nasıl desem İran kültürünün tesirleri yoğunlaşmıştır. Firdevsi bilir misiniz? Firdevsi bu dönemin ünlü şairi, yazarı. Firdevsi'nin Şehname adlı eseri de Gazneli Mahmut anlatıyor. 26 bin beyit arkadaşlar. 26 bin beyitte Firdevsi eserinde Gazneli Mahmut anlatıyor ya. Ona ithafen yazılmış. Dönemin tarihçisi Utbi dedim. Bu dönemin Biruni adlı büyük Türk İslam alimi zat-ı muhteremi de yine bu dönemde yaşamış, hatırlatırım. Bak Karahanlı'da herkes Türk, herkes Türkçe konuşur. Bu durum Türkçenin gelişimini hızlandırmıştır. Sorularda hep bu cümleler geçiyor, olur mu? Dur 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 dinle. Karahanlılarda Türkçenin resmi dil olması milliyetçiliğin öne çıktığını gösterir. Dolayısıyla Türkçe resmi dil olunca Türkçenin kullanımı yaygınlaştı. Türkçenin kullanım alanı genişledi. Ama Gaznelilerde bu olamaz. O Gazneliler de bir Türk İslam devletidir. Ama kozmopolit, yani nüfus çeşitliliği bakımından Türkçeyi sadece resmi dil ilan edememişler.
Değil mi? Dolayısıyla bu durum Türkçenin gerilemesine, Türkçenin kullanım alanının daralmasına sebebiyet vermiş, hatırlatıyorum. Ve şimdi gönül rahatlığıyla Büyük Selçuklu tarihinden bahsedeceğiz canlarım. Yavrum be, arkadaşlar Karahanlı, Gazneli, Selçuklu birbirinin çağdaşıdır diyemez miyim? Yani aynı zaman aralığında yaşıyorlar. Bak önce Karahanlı kurulmuş. Daha yıkılmadı, Gazneliler zuhur etti. Daha yıkılmadı, bak Selçuklu kuruldu. Selçuklu'nun resmi kuruluşu 1040. Ama öncesinde teşekkül etmeye başlamış. Tamam mı canlarım? Büyük Selçuklu Orta Asya'da sınırları en geniş Türk devleti olacak bakın. Ama İslamiyet'in kabulünden sonra olur mu arkadaşlar? Arkadaşlar canlarım, Büyük Selçuklu'nun resmi kuruluşu 1040, 1141'de yine belirtirim az sonra Katvan Savaşı'yla zayıflıyorlar. Siyaseten tam bitmeleri 1157 olacak. Selçuklu Devleti'nin kurucusu ve isim babası Selçuk Bey'dir. Az önce de bahsettik zaten. Oğuzlara bağlı olan Oğuz Yabguluğu içerisinde, Oğuz Yabguluğunda bir sübaşı, şöyle biraz esnek söylemeye gayret ettim, şapkalı söylemek istedim. Ordu komutanı olan Selçuk Bey tarafından kurulmuş, siyaseten teşekkül etmeye başlamış. Aral Gölü'nün güneyindeki Cent bölgesinde kurulan Selçuklu zamanla güçlenecek. Selçuk Bey'in torunları, vefat eden oğlu Mikail'in çocuklarıdır bunlar. Tuğrul ve Çağrı Beyler zamanında resmen, hani resmi siyasi bağımsızlıklarına kavuşmuşlar arkadaşlar. Canlarım, soyu sopu kimdir Selçuklu'nun? Hani Osmanlı Devleti ile Selçuklu'nun kökenini çok görmüşümdür sorularda. Menşei, soyu kimlere dayanır? 24 Oğuzlara bağlı 3 ok kolundan Kınık soyuna mensuptur. Selçuklu'nun soyu bu. Bak yine söylüyorum, Osmanlı ile Selçuklu Devleti'nin soyuna dikkat ediniz. 24 Oğuzlara bağlı 3 ok kolunun Kınık ailesine mensuptur Selçuk Bey. Osmanlı kimlerdendi? 24 Oğuzlara bağlı Bozok kolunun Kayı boyu demiştik onlara da diyeceğiz, değil mi? Onu sonra konuşuruz. Selçuklu'nun kurucusu Selçuk Bey 24 Oğuzlardan 3 ok kolunun Kınık boyuna mensuptur. Yavrucuğum, Kınık boyu kalabalık bir sülaledir. Asya içerisinde zamanla büyüyecekler, güçlenecekler. Üstelik İslamiyet'in kabulüyle beraber zamanla hani hem Türklüğün yayılması nizam-ı alem meselesi hem de İslamlığın tebliği bakımından hızlıca güçlenme, büyüme, yayılma siyasetine bürünecekler haklı bir gerekçeyle. Canlarım arkadaşlar, zaman içerisinde güçlenmişlerdir demiştim. 1040 Dandanakan Savaşı'ndan sonra da siyaseten iyice hani başarıya ulaştılar. Hani az önce sık sık üstüne durduğum meseleydi bu işte. Yavrucuğum, 1040 Dandanakan Savaşı ile Selçuklar ihtişamla büyürken Gazneliler yıkılış sürecine girdi demiştik zaten. Zaman içerisinde başkentleri de Rey oluyor. Bir soruda ne gördüm biliyor musunuz? Diyor ki Gazneliler, aman Gazneliler dedim arkadaşlar, söyleyiverin, Büyük Selçuklular kuruluş dönemlerinde çok sık başkent değiştirmiştir diyor. Rey, Merv, Isfahan, Nişabur gibi merkezlerde bulunmuşlardır. Neden çok sık başkent değişiyor biliyor musunuz? Merkezi otoriteyi güçlü tutmak, fetih bölgesine yakınlaşmakla ilgilidir bu. Dikkat ederseniz Osmanlı'da da böyle olacak. Söğüt, Yarhisar, Karacahisar, bildiğiniz gibi işte Bursa, İznik, Edirne, sürekli başkent değişecek. Başkentin ilerlediği istikamete bakarsanız fetih politikasına delalettir. Bir devlet ne yöne büyümek istiyorsa üs, başkentini o tarafa doğru kaydırır, olur mu? Zaman içerisinde farklı şehirleri de başkent olarak kullanacaklar, hatırlatırım. Tuğrul Bey başarılı bir devlet adamıdır zira hani devlet siyaset bilgisiyle öne geçmiştir. Çağrı Bey de askeri kişiliğiyle bildiğimiz bir zat-ı muhteremdir. O da ordu komutanı olarak kalabalık Selçuklu Türklerine yeni yerler, yeni topraklar bulmak üzere çaba sarf edecekler. Canlarım, Gaznelilerin siyaseten zayıflatılmasıyla beraber Selçuklu Asya'da hızlı bir yayılış gösterdi. Türklerin Horasan'a sığmamasıyla, daha çok ilerlemek, daha çok büyümek istemesiyle beraber artık Azerbaycan, Kafkaslar istikametinden Anadolu'ya doğru bir ilerleme var bakınız. Tarihi Pasinler Savaşı yaşanacak 1048'de. 1048'de Çağrı Bey'e bağlı ordular arkadaşlar önemli bir dönüm noktası olan Pasinler Zaferi'ne imza etmişler. Hani Tuğrul Bey Çağrı Bey'i komutan olarak o bölgeye gönderiyor. Bu savaşın sebebi şüphesiz ki Anadolu'ya yapılan akınları desteklemektir. Yani açıkçası Türkmenlere, kalabalık Selçuklu sülalesine yeni yerler, yeni bu yurtlar bulabilme arzusudur canlarım. Nitekim Pasinler Savaşı kimler arasında oldu? Büyük Selçuklu ordusuna karşı Bizans, Ermeni ve Gürcülere karşı yapıldı. Bakınız Anadolu'da o dönemlerde Ermeniler de var, Gürcüler de var. Bizans, Ermeni ve Gürcü topluluklarına karşı Çağrı Bey'e bağlı ordular arkadaşlar Erzurum Pasinler civarında 1048'de tarihi Pasinler Zaferi'ni kazanmışlar. Bunun önemi ne biliyor musunuz? Bu derste hayati bir cümle kullanacağım size. Bak, Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması 3 kademe, 3 büyük sac ayağına dayanır. Tekrar ediyorum. Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması 3 merhale izler. 1. Pasinler Zaferi. 1048 Pasinler Savaşı'yla Türklerin Anadolu'yu tanıma süreci başladı. Altını çiziyorum. Türkler Anadolu'ya ilk kez geldi demedim. İlk kez Anadolu'da bulundular demedim. Ta bu geçmişten kavimler göçü senelerine kadar gider. Hayır. Şimdi diyorum ki ben size Türklerin Anadolu'yu yurt edinmek için ilk büyük adımlarıdır bu. Yani Türklerin Anadolu'yu tanıma, İslamiyet'i yayma, Türklüğü getirebilme namına büyük adımları budur arkadaşlar. İleride Malazgirt, akabinde Miryokefalon Anadolu'nun Türkleşmesi bakımından ayrı kıymetler arz edecek, konuşacağız. Üç büyük sac ayağının ilki budur ki 1048 Pasinler Savaşı ile beraber arkadaşlar Türklerin Anadolu'yu tanıma süreci başladı. Bizans yenildi, Gürcü kralı Liparit esir düştü. Nitekim bir anlaşma yapıldı ve bakar mısınız anlaşmaya göre Nitekim kendi ülkelerindeki camilerde Abbas halifesi ve Tuğrul Bey adına hutbe okutmayı bile kabul etmişler. Arkadaşlar, Selçuklu tarihinin önemli gelişmelerini diziyoruz. Takdir edersiniz ki 1040'ta resmen kurulduk. Tuğrul ve Çağrı Beyler Selçuklu'yu güçlendirdiler. Tuğrul Bey idari işlere, yönetime bakarken Çağrı Bey askeri işlerle ilgileniyordu. Çağrı Bey'e bağlı ordular Azerbaycan, Kafkaslardan Anadolu istikametine ilerledi. 1048 Pasinler Zaferi ile Türklerin Anadolu'yu tanıma süreci başlamıştı. Amenna. Şimdi bakınız 1055 senesine geldim. 1055-1057 Tuğrul Bey'in Bağdat seferi. O kadar çok soruda gelir ki bu. 1055-1057'de Tuğrul Bey Bağdat'a Abbasi halifesini Şii Büveyhilere karşı korumak için gidiyor. İslam dünyasında zaman zaman Sünni Şii kavgaları olur. Bu ta Fatimiler zamanından beri bilinen bir şeydir. Bu Tuğrul Bey'e karşı Abbasi halifesinin Tuğrul Bey'den, bakınız Türk Bey'i Tuğrul'dan yardım istemesi Türklerin siyasi desteğine ihtiyaç duyduklarını gösterir.